Evet, kaydımızı başlattık.
İşlemci ya.
Can Bey nereye atlayalım? Kankim.
Fark etmez. İşaretle bir yere gidelim.
Kanka yüksek iyidir. Her zaman gibi şurayı istiyorum ben bu sefer. Laboratuvara.
Tamam.
Laboratuvarın içinden geçeceğim. Öldüğünce de hoş olmadı değil mi? Atla hadi bakayım. Gelen giden var mı acaba? Şu an yok, olduğumuz yer yok ama sağ solda çok var tabii ki.
Altına bir tane inen vardı benim.
Yo, ben göremiyorum. Öyle bir yere indim ki hiçbir şey yok. Bu ne oğlum? Ah, atladık. Hadi bakayım. Bir şeyler sal bize be. Biz de oynayalım ya. Sağ ol. Boş keleş bıraktın ya. Vallahi billahi var ya. Sen de olmasan. Gizli oda anahtarı buldum ha.
Ne demek?
Ne demek, doğru. Hadi bakayım. Hadi. Silah yok mu ya? Başka bir şey yok mu ya? iki x dört x. Sniper niyetine kullanırız bunu. Tamam. Bu evlerde adam var. Şu karşı indi galiba bir tanesi. Tam emin değilim de orada gördüm ben birini sanki. Gördüm adamı şurada. Bir yedi altmış iki versene on tane bile olur ya. Sniper niyetini kullanacağım. Keleş var elimde.
Burada var.
Ee. Oo, kırmızı. Gördüm adam oradaydı bu arada. iki bir iki. Oo, mini varmış. Salıyorum yedi altmış ikileri. Kaçmış bu ya? Gördüm önümde.
Şu evin içine girdi kanki. Milim şeyle kaçtı. Yedi bir tane. Sol, aa arkadaş çıktı soldan. Ayrıyetten. Arkadaşı düştü. Ufaktan bir gidiyorum ben.
Tamam. Geliyorum.
Mavi tenekenin arkasına düştü soldaki. Bir bomba salladım oraya tutarsa. Evet bir daha düştü. Arkadaşını kaldırmış. İkisi de öldü. İşte bu.
Nice.
Nice. Karı varmış adamın ya. Bu koşan sen misin lan? Çok korktum ha. Başkası sandım. Şu gizli odanın anahtarı nere acaba?
Bilmiyorum.
Kar doksan sekizimiz oldu. Güzel. Bak birini yemişler burada. İçecek bulursam ben alırım fazladan.
Tamam.
Geliyorum yanına.
Burada adamlar var.
Geliyorum kankim.
İki kişi.
Tamam. Motosiklet geliyor galiba.
Evet.
Basma aramaya. Gelmedi. Tek başına gidiyor şu an.
Arkadaşı orada kaldı.
T nereye gitti? Arkadaş kaldı mı burada?
Evet.
İyi, onunla ilgileniriz biz. Yalnız kalmasın çocukcağız. Korkar morkar.
Ha, o da bir şey bindi.
Onlar da iki kişilik gruptan kaçıyor.
Biri düştü.
Çok iyisin. Arkasında bir daha var. Düşürdüğünü bitirmeye çalışıyorum ama bitmedi. Ağacın arkasında kaldı. Görüyorum biraz. Bitirdim kankim. Çok güzel. O da oradaydı. Ağaç önümü kapatıyor ya. Geliyorum yanına. Biri sağdan var ya. Yağdırıyor şu an. Yağdırıyor. Yetişmeye çalışıyorum sana. Sağda susturuculu bir mini var.
Aa, gördüm.
Gö- ben de gördüm.
Şurada. Sabit dursun.
Tamam, ben de. At kanki. Çok iyisin. Arkadaki bunu bitirelim.
Aynen.
Bitirdim arka.
Burada arkadaşı var.
Tamam. Aha, arabayla biri geliyor. Dikkatli ol. Bizi ezmesin. Biri düştü. Şurada düştü biri.
Helal.
Atıyor bize. Can dikkatli. Sana attı. Biri, benim vurduğum öldü. İlk vurduğum öldü.
Tamam, ben bir basıyorum.
Tamam. Şuradan silah sesleri var. O adam arkadaşı yok mu lan? Aa, can ikisi de ölmüş. İkisi de ölmüş kankim. Al abi al.
O nasıl öldü lan?
Çok sorgulama, boş ver. Ölmüş mü ölmüş, gel. Enerji içeceği.
He, sorgulama oğlum.
<laughs> Sargıla.
Öldüyse demek ki biri vardır amına.
Benim bombaya oturmuş olabilir. Öyle bir ihtimal var da.
Hadi inşallah.
Oh kardeşim.
Aa tek gelen, tek tek olan. Geldi, vuramadım. Şey binanın içinde gördü beni. Bir alana girdim ben hemen seri. Aa kanki bir ekip daha geldi. Soldaki ekip geliyor. Arkamdan atış yedim. Aa Can arkamdan bakıyor. Sık sıkıştık. Headshot.
Gel kalan ben şunu alayım.
Üsttekini düşürdüm ben. Onu al, bir tane daha var ama haberin olsun. Ben bir daha düşürdüm yukarıdakini.
Tamam. Bu gidiyor.
Önümde bir tanesi, biraz vurdum.
Tamam.
Of, oturdu bir daha.
Güzel.
Ne var bunda? İşimize yarayacak. Niye hiçbir şey yok? El bombası, molotof, sis. Ağrı kesici. Tamam. İki kişi aldın mı orada Can?
Bir kişiyi aldım da başka yoktu.
Olması lazım. Kankim geliyor. Aldık. Onu da aldık kankim. Çok güzel. Çok güzel. Maşallah maşallah. Geldim bir işaret. Gördüm. Öldü Can. İşte bu.
Nice.
Açık ucundan gösteriyordu. Ucundan aldım. Gördüm sanki arkada mı? Hadi bakalım.
Çok açıktayız ya.
Sisim var bir şey olursa. Elimde şu an.
Tamam artık. Sıkıntı yok. Bu saatten sonra İnşallah bir sıkıntı olmaz.
Burada biri var.
Tamam. Can sana doğru sağdan birini gördüm. Kırmızı konteynerların oradan. Geliyorum yanına kanki.
Ben toprağa vurdum.
Olur olur. Arkadan mı attı?
Arkamdan ya.
Şuradan bir yerden attı. Göremiyorum. Alanın içinde o. Gelecek üstümüze. Gördüm önümde taşın arkasında. Yedi benden bir tane. Çıktı sağ, sağdaki taşa geçti. Helal olsun be.
Öldü.
İşte bu çok güzel.
İki kişi var orada.
Anam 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 kaç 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 kaç. Sonradan gördüm. <laughs> Kaç kaç sonradan gördüm Can. Aha. Yapmadık, bırakmadılar bana. iki iki kaldık. Bir buz basalım dur. <laughs> Nerede? Eve girmişler.
Öyle.
Önümde önümde eve girmiş bir tanesi gördüm. Şurada. Hit yedi benden. Göster gülüm. Dur bir Allah'ına versin bakalım. Hmm. Kankam bir bekle bakalım, bir şey deneyelim. Oturmadı. Koşturuyor. Alt katımlı galiba. Koşturma sesi alıyorum. Düştü bire.
Bekle.
Oo. İşte bu be. İşte bu be. Ha?
Yes.
Yat aşağı hadi bakalım.